Evet, ilk düdük geliyor, karşılaşma başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Keyifli bir futbol olsun diyoruz. Kerim'in önüne doğru. Kerim bir orta içeriye, bir voley üstten alta gidiyor Murat Akın. Ahmet'in pası, Adanaspor'un ani atağı başlıyor. Ahmet Dereli önüne top istiyor. Tevfik sol kanada doğru döndü. Ahmet Dereli penaltı noktası üzerinde bir vuruş. Top yandan dışarı gidiyor. Gökhan geldi köşe vuruşu için. Gökhan yaptı ortasını. Top kale sahasına indi. Vuruş. Hayır diyor karşılaşmanın hakemi. Rıza'nın sesi bu seyircisiz ortamda çok net duyuluyor. Kim yaptı hocam faulü diyor. Bakalım. İşte burada Rıza, işaret geldi Murat. Murat'ın vuruşu, kaleci. Bu vuruşta çift yumruk. Kerim topsuz koşu yaptı. İlhan bir orta içeriye. Didi'nin kafasından sekti. Yandan dışarı gidiyor. Köşe vuruşu. Tevfik taşıdı. Verdi pasını Cem. Cem ceza sahasına yönlendirdi. Ters vuruş ve gol. Rıza için şanssız an, Adanaspor bir sıfır öne geçiyor. Kendi kalesine attı Rıza. Ani gelişen Adanaspor hata. Yücel İldiz'in üzüntüsü. Cem. Cem sert bir orta. Kale sahasına doğru. Son anda kaleci uzanıyor ve tokatlıyor. Didi gelmişti savunmadan. Orta içeriye doğru. Kafa vuruşu, top direkten dönüyor. Son dakikada, son saniyede hatta Adanaspor ikinci golü bulabilirdi ama kafa vuruşu, top direkten dönüyor ve ilk yarı tamamlanıyor. Zenke. Zenke yaptı ortasını, kafa vuruşu, son anda kaleci Murat çok iyi fırsat buldu ama İrfan Can'dan müthiş refleks. Oğuzhan. Oğuzhan hızlandı. Oğuzhan Zenke yanında. Ters tarafa doğru döndü. Kafa vuruşu, kaleci İrfan. Kerim. Zenke. Aldı önüne Zenke. Kerim'in önüne. Bir topuk ve penaltı kararı geliyor. Penaltı noktasını gösteriyor Emre Malok. altmışıncı dakika. Bütün oyuncular dokuz metre on beş santimden uzaklaştılar. Oğuzhan vuruşu ve top ağlara gidiyor. Dakika altmış bir, maça denge geliyor. Oğuzhan Aynaoğlu.
Oğuzhan Aynaoğlu. Zenke kendisini gösterdi. Ona doğru oynuyor. Zenke baktı, yaptı ortasını. Kafa vuruşu ve gol! Kafa vuruşu ve gol. Rıza atıyor. doksan artı ikinin son saniyesi. Rıza'nın attığı gol. Kardemir Karabükspor iki bir öne geçiyor. Rıza adına dramatik bir maç. Önce kendi kalesine attı. Daha sonra doksan artı iki oynanırken rakip fileleri buluyor ve takımını iki bir öne geçiriyor. Karabüksporlu oyuncularda büyük sevinç var. Karşılaşmanın hakemi kronometresini kontrol ediyor. doksan artı dört tamamlandı. Emre Malok son düdüğü çalıyor. Karabükspor iki, Adanaspor bir maçın skoru.